Bu.
Babanız bana ihanet ediyor. Bak, gömleğine bakın.
Aa, ruj izi.
Yok canım, değildi.
Evet evet, ruj izi.
Elveda. Belki artık hiç görüşemeyiz çocuk.
Ya anne lütfen saçmalama, mutlaka bir mantıklı açıklaması vardır.
Ne mantığı kızım? İşte her şey ortada. Babanız bir kadınla mercimeği fırına vermiş işte.
Vay canına be. Babamın böyle bir şey yapacağı hiç aklıma gelmezdi. Babam ve başka bir kadına.
Acaba güzel bir kadın mı?
Ay, ay anne lütfen ağlama ya.
Ya anneciğim bir dakika.
Anne dur bir dakika.
Anne, anne bir dakika anne.
Dinle bak.
Alo. Ha, Haşmet sen misin? E, iyilik sağlık. Ee, yok yok bir şey istemez. Ne zaman geleceksin? Çok gecikme iyi mi? Ha bak ne diyeceğim Haşmet. Senin bu ihtiyar karın evi terk edip gitti. Ha çok ciddiyim.